Evet arkadaşlar, bugün gene Sephora'dan aldıklarımı denemeye devam ediyoruz. Yves Saint Laurent'in ilk defa bir rujunu aldım. 216 numarası. Nude Emblem. Bilmiyorum, nude rengi dediğim gibi ilk defa denedim de genelde bu renkleri alıyorum ki bu renkler gidiyor bana. Banko en azından boşa gitmez diye düşünüyorum. Bir de böyle bir ufak maskarasını hediye ettiler. Ben normalde bir saniye şurada vardır. Yves Saint Laurent'in, evet, şu 5 numarası mürdümünü kullanıyorum. Bunu çok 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 seviyorum. Bittikçe alıyorum. Hatta bitince üzülüyorum falan. Çok güzel. Bu Shiseido'nun göz kalemiyle çok güzel bir ikili oluyor. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Hatta şöyle açalım. Şöyle. Bunu kullanınca yorumunu yaparım mutlaka. Evet. Şimdi rengini deneyelim. 216 numarası. Tamam. Evet, 216. Hemen bir deneyelim rengini. Aplikatörü nasılmış bir bakalım. Evet. Aplikatörü böyle. Şöyle rengi deniyoruz. Çok güzel. Yazın kullanılabilecek bir renk. Orada da testini denerken de çok beğenmiştim. Dudakta duruşunu mutlaka Instagram'daki hesabıma eklerim. Evet. Bu Lancome'un bu seriye ben dadandım. 199 numarasını aldım bu sefer de. Hafif parlak olan. Aşırı tatlı duruyor. Dudakta yoğunluk da yapmıyor. Çok beğeniyorum. Aa, biraz şöyle şey olmuş. Bunu tekrar yapıştırayım dur. Ay daha da kötü oldu. Tamam. Komple çıkarayım daha iyi. <laughs> Şöyle. Evet, tertemiz oldu. 199 numarası. Şöyle. Ay elime yapıştı. Çıkaramadım. Şöyle. Bunun aplikatörünü de çok beğeniyorum ben. Şu şekilde gösterelim. Parlak. Akşamları çok güzel duruyor veya gün ışığında gündüz. Ben hafif sürüyorum tabii. Burada siz görün rengini yoğun halinde böyle yoğun uyguluyorum ama dudağı daha hafif sürüyorum. Şöyle parıltıları var. Bunun bendeki rengine hastayım. İkide bir paylaşıyorum zaten. Dudakta nasıl durduğunu gene Instagram'da paylaşırım. Evet. Bugün ne yaptık? Yves Saint Laurent'in 216 numarasını denedik. Rengi böyle. Tam bir yaz rengi. Ve Lancome'un artık ben de hastalık durum <laughs> şeyine gelen, takıntı durumuna gelen serisinden 199 numarasını denedik.
Videoları beğeniyorsanız, eğer seviyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı, abone olmayı, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.